Arkadaşlar selamlar. Sizler için en güncel, en iyi promosyon ve bonus veren kanalları araştırıp sizlerle buluşturmaya devam ediyorum. Bugün sizlere BuySpin'in yüzde elli free spin bonusundan bahsedeceğim. Bonus tüm yatırım yöntemleri için geçerlidir ve minimum yüz T L yatırım yapmanız yeterli arkadaşlar. Promosyondan gün içerisinde sadece bir kez ve maksimum iki yüz elli adet free spin olarak yararlanabilirsiniz. Promosyonun minimum yüz T L, maksimum beş yüz T L yatırımlarınıza alabiliyorsunuz. yüzde elli free spin promosyonu her gün yalnızca bir defa kullanılıyor. Promosyondan yararlanmış kullanıcılar kayıp bonus talebinde bulunamıyor arkadaşlar. Promosyonun yararlandığı yatırım işlemiyle yalnızca slot alanında yapılan katılım kazançları geçerli sayılıyor. Slot alanı dışında yapılan yatırım, katılım kazançları geçersiz kabul ediliyor. Promosyonun alındığı yatırım işlemiyle minimum ve maksimum yatırım miktarının on katı kadar çekim işlemi yapılabilir. Yatırım ve free spin çıkış miktarı kadar oyunlara katılarak çekim işlemi yapılabilir. BuySpin'in bu bonusu değiştirme, iptal etme, güncelleme ve reddetme hakkını kendinde saklı tutuyor arkadaşlar. Arkadaşlar hemen yatırım yaparak bu promosyondan, bonustan bah, e, faydalanabilirsiniz. Bu ve benzeri videolarımın devamı gelecek. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Gün içi küçük sürprizlerle de karşınızda olacağım.